Üniversite sınavına sayılı günler kaldı. Ve biliyor musunuz, sizin en büyük rakibiniz ne denemelerdeki netleriniz ne de diğer adaylar. Sizin en büyük rakibiniz o durmadan akan acımasız zaman. Eğer sınavda zamanı yenmenin sırrını keşfetmek istiyorsanız tam olarak doğru yerdesiniz. Hadi gelin sınav performansınızı kökünden değiştirecek o müthiş beceriyi, yani anlayarak hızlı okumayı mercek altına alalım.
Şöyle bir düşünün, sınavdan çıkmışsınız, bütün bir senenin emeği o birkaç saate sığmış ve ağzınızdan o malum cümle dökülüyor. Ah, keşke biraz daha vaktim olsaydı. Ya da daha kötüsü, zamanım yetmedi. İşte bu cümle binlerce öğrencinin ortak derdi gibi duruyor ama size bir sır vereyim mi? Bu bir kader değil, bu tamamen değiştirilebilir bir alışkanlık.
Peki, ekrandaki bu rakam ne anlama geliyor? Söyleyeyim. Geçmiş ÖSYM sınavlarında tam 1.785.614 öğrenci son soruyu göremedi bile. Evet, yanlış duymadınız. Bu devasa kayıp soruların zorluğundan değil, tamamen zamanı doğru kullanamamaktan kaynaklanıyor. Yani anlıyorsunuz değil mi? Zaman, sınavdaki en acımasız eleme aracı.
Bakın, sınavdaki asıl düşmanınızın sorular olmadığını anladığınız an her şey değişmeye başlayacak. Bizim gerçek düşmanımız tik tak ilerleyen o saat ve tabii ki yıllardır ilmek ilmek işlediğimiz yavaş okuma alışkanlıklarımız. Şimdi gelin bu gizli düşmanı bir tanıyalım ki onu nasıl yeneceğimizi de bilelim.
Sınav anında bir anda aklınızın başka yerlere gitmesi, o uzun paragrafın sonuna gelince ya bu ne anlatıyordu demek, hatta çıkarılamaz yazan bir soru kökünü çıkarılabilir diye okumak, ekranda gördüğünüz bu liste eminim birçoğunuza çok tanıdık geliyordur. İşte bunların neredeyse hepsi yavaş okumanın getirdiği zihinsel yorgunluk ve odaklanma sorunlarının bir sonucu.
Peki madem sorun bu kadar yaygın, çözümü ne? Sorun yavaş ve verimsiz okumaksa çözüm de belli, hızlı ve odaklı okumayı öğrenmek. Bu öyle basit bir teknik değil. Bu size sınavda en değerli şeyi, yani zamanı kazandıracak bir süper güç gibi bir şey.
Şimdi anlayarak hızlı okuma deyince sakın aklınıza kelimelerin üzerinden atlamak, anlamadan geçmek gelmesin. Tam tersi. Bu teknikte olay, göz kaslarınızı eğitip görme alanınızı genişletmek ve tek bakışta bir kelime yerine koca bir kelime grubunu anlamlandırmak. Yani asıl hedefimiz sadece hızı değil, hızla birlikte anlama oranını da zirveye çıkarmak.
Ve işte bu grafik aslında her şeyi özetliyor. Türkiye'de ortalama bir okuyucu dakikada 150-250 kelime arası okuyor. Ama anlayarak hızlı okuma teknikleriyle bu sayıyı çok rahat 500 kelimenin, hatta daha da fazlasının üzerine çıkarmak mümkün. Aradaki potansiyel farkı görüyor musunuz? Bu sınavda iki katından bile fazla zaman kazanmak demek. Peki, iyi güzel de bu sistem tam olarak nasıl işliyor? Merak ettiniz değil mi? Aslında işin bütün sırrı göz ve beynimizin arasındaki o mükemmel takım oyununda yatıyor. Arkasındaki bilimse hem çok basit hem de acayip etkileyici.
Bakın, işin en ilginç kısmı burası. Beynimizin dakikada yaklaşık 800 birimlik bir bilgiyi işleme kapasitesi var. Siz yavaş okuduğunuzda, yani dakikada 150 kelimeyle bu kapasitenin sadece küçük bir kısmını kullandığınızda, beynin geri kalanı boş kalıyor ve ne yapıyor? Tabii ki hayallere dalıyor, dikkati dağılıyor. Ama hızlı okuduğunuzda beynin o kapasitesini dolduruyorsunuz ve onu tamamen okumaya odaklanmaya mecbur bırakıyorsunuz.
En kritik nokta da şu, yavaş okurken aslında gereksiz bir adım olan içten seslendirme yapıyoruz. Yani göz görüyor, zihin o kelimeyi seslendiriyor, kulak duyuyor, sonra beyin anlamlandırıyor. Hızlı okumada ise bu aradaki bütün seslendirme adımlarını atlıyoruz, göz kelime gruplarını görüyor ve beyin doğrudan anlıyor. Sanki gözlerinizden beyninize kestirme bir otoban açmak gibi.
Pekala, şimdi de gelelim o hep duyduğumuz ama aslında bizi yavaşlatan bazı yaygın efsanelere, yani doğru bilinen yanlışlara. Bunları bir çürütelim bakalım.
İşte en sık duyduğumuz itiraz, iyi ama hızlı okursam anlayamam ki, anlamak için yavaş okumak gerekmez mi? Bu, hızlı okumanın önündeki en büyük psikolojik engel diyebiliriz.
Cevap kocaman bir hayır. Şu otoban benzetmesi durumu harika anlatıyor. Düşük hızda araba kullanırken canınız sıkılır, etrafa bakarsınız, hayallere dalarsınız. Ama hızınız arttıkça, mesela 180'le giderken tüm dikkatinizi yola vermek zorunda kalırsınız. İşte okumak da tam olarak böyle. Hız odaklanmayı arttırır, artan odaklanma da anlamayı güçlendirir.
Peki ya o klasik tavsiye, hani küçükken hep söylerlerdi, okurken parmağınla takip etme. Bu gerçekten de bir hata mı?
Aslında işin doğrusu tam tersi. Parmağınızı ya da bir kalemi metnin üzerinde bir kılavuz gibi kullanmak, gözünüzün satırlar arasında kaybolmasını önlüyor, bir ritim kazandırıyor ve dikkatinizi tamamen metne toplamanıza yardım ediyor. Yani bu bir hata değil, tam aksine önerilen bir teknik.
Ve geldik en büyük zaman hırsızlarından birine, anlamadığımızı düşünüp sürekli geri dönmek ve aynı satırı tekrar tekrar okumak. Sınavda saniyelerle yarışırken bu ne kadar mantıklı olabilir ki?
Şöyle düşünelim, şu ekrandaki gibi harflerin yerleri karışık olsa bile bir metni okuyabiliyorsunuz, değil mi? Çünkü beynimiz boşlukları doldurmakta ve anlamı yakalamakta bir usta. İşte okurken de beynimizin bu gücüne biraz güvenin. Bir sonraki cümlenin, kaçırdığınız kelimenin anlamını size vereceğine inanın. Sürekli geri dönmek sadece akışı bozar ve size altın değerinde dakikalar kaybettirir.
Peki, tüm bu teknikleri öğrendik, uyguladık. Sınavda bizim için somut kazanç ne olacak? Gelin şimdi en değerli kaynağımızdan, yani zamandan bahsedelim.
İşte o sihirli rakam bu. Okuma hızınızı sadece iki katına çıkararak, ki bu gerçekten ulaşılabilir bir hedef, sınav süresine ortalama 45 dakika eklemiş oluyorsunuz. Bu, rakiplerinize karşı elde edeceğiniz belki de en büyük avantaj.
Peki bu ekstra 45 dakika ne demek? O upuzun paragraf sorularını panik yapmadan sindire sindire çözmek demek. Turlama tekniği için bol bol vaktiniz olması, dolayısıyla daha fazla net yapmanız demek. Cevaplarınızı kontrol etme lüksü demek. Ve belki de en önemlisi zaman baskısı azaldığı için artan bir özgüven ve azalan bir sınav stresi demek.
Üstelik bu beceri sadece o tek bir sınav için de geçerli değil. Bir düşünün, günde ortalama 1,5 saat ders çalıştığınızı varsayalım. Hızınızı arttırınca aynı işi yarım saatte bitirebilirsiniz. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu size yılda tam 360 saat, yani 45 iş günü kazandırır. Bu zamanı deneme çözmek, dinlenmek ya da eksiklerinizi kapatmak için kullanabilirsiniz. İnanılmaz değil mi?
Şimdi sizden bir şey hayal etmenizi istiyorum. Gözlerinizi kapatın ve o anı canlandırın. Sınav bitiyor, gözetmen kalemleri bırakın diyor. Tam o sırada yanınıza gelip sadece size özel artık 45 dakika daha verdiğini söylüyor. O ekstra sürede kaç soru daha çözerdiniz? Netleriniz, sıralamanız, belki de bütün geleceğiniz ne kadar değişirdi?
Ama işte işin en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Bu bir hayal değil. Bu, parayla satın alamayacağınız o zamanı size kazandıran, öğrenilebilir, somut bir beceri. Bu, kontrolü şansın elinden alıp kendi elinize almak demek.
Sonuç olarak seçim sizin. Sınav bittiğinde binlerce öğrenci gibi pişmanlıkla keşke diyenlerden mi olacaksınız? Yoksa zamanı bir düşman olarak değil, bir müttefik olarak görüp sınavı yöneten siz mi olacaksınız? Unutmayın, bilgi kadar o bilgiyi kullanabildiğiniz süre de önemlidir.